Evet, Türkiye'yi ve dünyayı etkilemesin. Çünkü ciddi anlamda sorun teşkil edecek bu tip olaylar, teklifler ve tedbirler bakalım neyi götürecek. Değerli izleyiciler, İklim Kanunu teklifi Türkiye'nin ilk anlamında Meclis Başkanlığı'na sunuldu. Düzenlemenin amacı iklim değişikliği ile mücadele. İklimin insan eliyle bozulduğuna inananlar tarafından hazırlanan teklifle karbon salımının azaltılarak iklim değişikliğinin önüne geçileceği iddia ediliyor. Ancak birçok uzmana göre de iklim insan eliyle değiştirilemez. Bu anlayışa göre de iklim dengesini bozan etmenleri çok daha farklı sebepler. Yine ezber bozan bir görüşe göre ise karbon bilinenlerin aksine besin değerini yükseltiyor ve canlılarda daha sağlıklı olmasını kılıyor. Son derece çarpıcı gerçekler şimdi geliyor.
Climate change is not happening. There is no significant man-made global warming now. There hasn't been any in the past, and there's no reason to expect any in the future. There's a whole lot of baloney.
AK Parti milletvekillerinin imzasını taşıyan Türkiye'nin ilk iklim kanunu teklifi Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na sunuldu. Düzenlemenin amacı iklim değişikliği ile mücadele. Ancak pek çok çevre bu kanuna karşı. Zira teklif yasalaşırsa tarım ve hayvancılık önce kısıtlanacak, sonra yasaklanacak. Seyahat kısıtlanacak, ek vergiler getirilecek endişeleri hakim. Kanunun temel dayanağı iklimin insan eliyle bozulduğu, fosil yakıtların özellikle ineklerin sera gazlarını tetiklediği. Ancak dünyada birçok uzman bu görüşe karşı.
Climate change is not happening. There is no significant man-made global warming now. There hasn't been any in the past, and there's no reason to expect any in the future. There's a whole lot of baloney.
Uzmanlara göre havada artan karbondioksit iklim değişikliğini körüklemiyor. Uzmanlar iklim değişikliklerine neden olarak şu üç çarpıcı etmeni sıralıyor. Kıta levhalarının hareketleri, dünyanın dönüş parametreleri, güneşten gelen enerjideki değişimler. Bu görüşe göre iklim değişikliklerine neden olan etmenler insan faaliyetleri değil. İlgili teze göre insan sadece çevreyi kirletebilir. Ancak iklim değiştirmeye gücü yetmez. Ancak Hükümetler Arası İklim Değişikliği Paneli'ne I P C C'ye göre karbondioksit oranındaki artış öncelikle fosil yakıt kullanımından kaynaklanıyor. Küreselcilere göre insan faaliyetlerinin atmosferde oluşturduğu etkinin sonucunda küresel ortalama sıcaklıklarda artış yaşanıyor. Onlara göre başta kömür olmak üzere fosil yakıtların yakılması atmosferdeki karbondioksit oranının artmasındaki ana sorumlusu. Profesör Doktor Dogan Yasar bu görüşü tamamen reddedip kendi yaklaşımıyla ezberleri bozuyor.
Karbondioksit yaşamın temel taşı. Dogan Yasar iki bin yıl önce havadaki karbondioksit miktarının çok daha fazla olmasına rağmen hava sıcaklığı ortalamalarının yirmi beş derece olduğunu vurguluyor. Üstelik o dönemdeki bitkilerin de canlıların çok daha sağlıklı, devasa ve kudretli olduklarını kaydediyor. Havadaki karbon arttıkça besinin artacağını kaydediyor Yaşar. Yani havadaki karbondioksit miktarının artması canlıların lehine bir durum. Bu anlayış iklimi değiştiren insandır tezinin savunucularının tersine karbondioksitin yaşamın temel taşı olduğunu, atmosferde bol olmasının özellikle bitkilerin büyümesi ve çoğalmasına neden olacağını savunuyor. Öte yandan küreselcilerin iklimi değiştiren yüksek karbondur anlayışı hedef ülkelere silah gibi kullanılıyor. İhracata bağımlı ülkelere tehdit. Avrupa, Türkiye'den yapacağı ithalatı, ithal edilecek malın ne kadar karbon üretilerek yapıldığı temeline dayandırarak fosil yakıt kullanılarak üretilen mallardan karbon vergisi alacağını beyan ediyor. Türkiye gibi ekonomisi Avrupa'ya ihracata bağımlı ülkelere elindeki kaynakları kendi istekleri doğrultusunda kullandırıp tükettirmek istiyor. Ayrıca enerjiye yatırıma zorlayıp yenilenebilir enerji kaynaklarını çoğalt diyerek sopa gösteriyor. Aksi takdirde yapılan ihracattan vergi alacağı tehditlerini savuruyor. Asıl amaç ne? Atlantik sistemi Asya'nın yükselişini ve üretim artışını baltalamak, hatta durdurmak için iklim değişikliğini insan unsuruna bağlı göstererek Asya'nın elindeki kaynakların rasyonel kullanılmasına engel olmaya çalışıyor. Fakat Türkiye bunu bildiği halde iklim kanununa sıcak bakıyor. Kanunun meclisten geçmemesi kısa vadede Türkiye'nin bazı çıkarlarına ters. Ancak uzun vadede Türkiye kazanmış olacak.
Climate change is not happening. There is no significant man-made global warming now. There hasn't been any in the past, and there's no reason to expect any in the future. There's a whole lot of baloney.
Hava artık önemli bir silah. E, havayı kontrol eden dünyayı kontrol eder diyor ta İkinci Dünya Savaşı'nda bir Amerikan komutanı. Bulutları bir araya getirebiliyorsunuz hava modifikasyonuyla, fırtına, yağmur, şimşek yapabiliyorsunuz veya kendi uçaklarınız uçarken havayı düzgün hale getirebiliyorsunuz. Havadan kimyasallar ve biyolojik silahlar serpebiliyorsunuz.
Gelecek Türk